Herkese selam. Aylık görüntüleme ve yayıncılık alanında gelişmeleri paylaştığımız Okto Gündem'e hoş geldiniz. Videoları yararlı buluyorsanız yeni gelecek videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Sony 4 yıl aradan sonra amiral gemisi modeli Sony Alpha 1 Mark II'yi duyurdu. Yeni model önceki model versiyonla aynı 50.1 megapiksel Exmor Stack CMOS sensörü kullanırken gelişmiş yapay zeka desteği işlem birimiyle gerçek zamanlı otomatik odaklama yani Recognition AF ve kullanıcı LUT yükleme desteği gibi yenilikler sunuyor. Sony A1 Mark II hem fotoğrafçılar hem de videographerlar için birçok iyileştirme içeriyor. 50.1 megapiksel Exmor CMOS sensörü Bionz XR işlemci ile birleştirilmiş. Yapay zeka işlem birimi sayesinde insan, hayvan, kuş, uçak, tren ve arabalar dahil geniş yelpazede tanıma özellikleri var. İnsan gözü tanımada %30, kuş gözü tanımada ise %50 daha hassas çalışıyor. Auto modu hedef ayarlarını değiştirmeden nesneleri otomatik olarak algılıyor. 8.5 adımlı IBIS yani gövde içi görüntü sabitleme 2 performans modu ile pürüzsüz el çekimi gerçekleştirebiliyorsunuz. 8K HDR 30p video kaydı 8.6K'dan oversampling yaparak dönüştürüyor ve 4K 120p ve Full HD 240p ile yüksek kare hızlarına çıkabiliyor. Kullanıcıların 16'ya kadar LUT yüklemesine izin veren bir LUT desteği var. S-Log 3 geliştirmeleri ve S-Cinetone sinematik renk elde etmeyi kolaylaştırıyor. 4 eksenli çok açılı LCD ekran ve 9.44 milyon çözünürlükte EVF'i var. Flash senkronizasyon tarafında APS-C modunda 1/500 saniye kadar çıkabiliyor. UVC, UAC, USB streaming ile 4K 30p yayın yapma imkanı sağlıyor. 2 tane CF Express tip A yuvası ve 2.5 G-Base T kablolu LAN bağlantısı var. Sony yeni A1 Mark II kamera duyurusuyla birlikte Sony F28-70 f2 G Master büyük diyafram açıklığına sahip standart zoom lensini de tanıttı. G Master serisine eklenen bu yeni lens sabit f2 diyafram özelliğiyle hem fotoğrafçılar hem de videographerlar için yüksek performans sunuyor. Bu lens prime lenslerin performansını zoom lenslerin kullanım kolaylığıyla birleştiriyor. Öne çıkan özellikleri ise şöyle, prime performansını zoom pratikliğinde sunması, sabit f2 diyafram olması, zoom aralığının tamamında sabit kalarak düşük ISO kullanımına olanak tanıyor ve düşük ışıkta dahi gürültüyü azaltıyor. Köşeden köşeye bir netlik sağlıyor. Prime lens kalitesinde çözünürlük ve detay sunuyor. 11 bıçaklı yuvarlak diyafram sayesinde yumuşak ve estetik bokeh efektleri sağlıyor. Kompakt boyutları lensin 92.9 mm çarpı 139.8 mm ölçüleri ve 918 gram ağırlığı ile seyahat ve hareketli çekimlerde kolaylık sağlıyor. Video çekimlerinde odaklama sırasında görüntü sabit kalıyor. XD lineer motorlar sayesinde hızlı ve otomatik odaklamayı sessiz bir şekilde yapıyor. 120 FPS fotoğraf çekimi ve 4K 120p video kayıt sırasında hassas netleme takibi sağlıyor. 0.38 mm minimum netlik mesafesi var.
Sony F28-70 f2 G Master Lens geniş bir kullanım alanına hitap ediyor. Fotoğrafçılık, videografi, hareketli çekimler gibi birçok çekimleri bu lensle yapabilirsiniz. Blackmagic Design geçtiğimiz ay Kamera 2.1 güncellemesini yayınladı ve bu güncellemenin tüm özelliklerini tanıtan bir video hazırladı. Özellikle iPhone kullanıcıları için önemli yenilikler içeren bu güncelleme cihazınızın kamera yeteneklerini üst seviyeye taşıyor. iPhone 16 ve 16 Pro desteği, yeni Action buton özelliğiyle zoom, odak, ISO, pozlama gibi ayarların kolayca yapılmasını sağlıyor. 4K 120p Dolby Vision video desteği sunuyor. iPhone 16 Pro'nun 48 megapiksel Fusion kamerası sayesinde gelişmiş video kayıt yetenekleri sunuluyor. Kullanıcı arayüzü tarafında ise ayarları hızlıca görmenizi ve düzenlemenizi sağlayan yeni arayüz ve overlay geliştirmeleri var. Blackmagic Cloud hesaplarına giriş yapabiliyorsunuz. Off-Speed Recording özelliği geldi. H264 ve H265 kodekleri için bitrate seçenekleri geldi. HDMI çıkışını HDR çözünürlükle sınırlama seçeneği de bulunuyor. Blackmagic Design DaVinci Resolve için 19.1.1 sürümünü yayınladı. Küçük bir güncelleme gibi görünse de yazılımın temel sayfalarında önemli iş akışı iyileştirmeleri sunuluyor. Bu güncellemede zaman çizelgesine klip ekleme esnekliği arttırıldı. Artık klipler oynatma başladığında ve giriş ve çıkış noktaları arasında yapıştırılabiliyor. Bu özellik karmaşık projelerde düzenleme süreçlerini hızlandıran bir özellik. Ayrıca çok kameralı açılar arasında geçiş yaparken yaşanan sorunlar ve geçiş ön izlemelerinde oluşan çökmeler gibi kararlılık sorunları da çözüldü. Fusion ve Color sayfasında ise Sphere Map 3D aracında geliştirilmiş Fisheye doku işleme ve B-Spline poligon oluşturma iyileştirmeleriyle daha sorunsuz bir deneyim yaşanıyor olacak. Color sayfasında ise fotoğraf küçük resimlerinin daha iyi görüntülenmesini ve renk düzeltme işbirliği sorunları ele alındı. Fairlight bölümü otomasyon trim kontrolleri ve AAF dosyalarındaki klip solma seviyelerinin daha tutarlı yorumlanması gibi iyileştirmelerle dikkat çekiyor. Platform uyumluluğu ve performans artışı sağlandı. H265 kodlaması artık eski Nvidia grafik kartlarında daha verimli çalışıyor. Ayrıca Windows 10 medya oynatıcılarıyla uyumluluk artırıldı. DJI Mic Mini'nin piyasaya sürülmesi içerik oluşturucular ve video profesyonelleri için bir seçenek sunuyor. Sadece 10 gram ağırlığı, 48 saatlik pil ömrü ve taşınabilir tasarımıyla mikrofon hem kolay kullanım hem de etkileyici performans vaat ediyor. Öne çıkan başlıca özellikleri ise ultra hafif ve kompakt olması. Sadece 10 gram ağırlığında olan Mic Mini herhangi bir rahatsızlık yaratmadan kıyafetlere kolayca takılabiliyor. Mıknatıs, klips ve boyun askısıyla kullanım seçenekleri sunuyor. Şarj kutusu ile birlikte toplam 48 saate kadar kullanım imkanı var. 5 dakikalık hızlı şarjla 1 saatlik ekstra pil ömrü, gürültü azaltma ve ses kalitesi, çift seviyeli gürültü önleme, omnidirectional ses kaydı ve iki vericiyle aynı anda kayıt yapabilme, 400 metreye kadar kesintisiz ses iletimi, esnek bağlantı seçenekleri, DJI cihazlarıyla doğrudan bağlantı, Osmo Action Pocket serisi ve dronlar gibi, akıllı telefon, kamera ve bilgisayarlarla kolay uyumluluk, Bluetooth ile kablosuz bağlantı ve 3.5 mm TRS kabloyla klasik bağlantı. Sirui yeni 40 mm T1.8 1.33x Super 35 AF anamorfik lensini Indiegogo'da duyurdu. Kompakt ve hızlı olan bu lens sinematik görüntüleri hızlı otomatik odaklama ile birleştiriyor.
Kampanya 25 Kasım 2024'te başladı. Öne çıkan özellikleri şöyle: hızlı ve hassas otomatik odaklama, gelişmiş STM motoru ile donatılmış lens, göz odaklama özelliğiyle hareketli çekimlerde kolaylık sağlıyor. Manuel kullanım için otomatik odaklama kapatılabiliyor. 1.33x anamorfik sıkıştırma sayesinde 16:9 formatında çekim yaptığınızda kırpma yapmadan 2.35'e 1 sinematik geniş ekran görünümü elde edebiliyorsunuz. T1.8 diyaframı ile düşük ışıkta yüksek ISO'ya ihtiyaç duymadan keskin görüntüler ve yumuşak bokeh sunabiliyor. Diyafram T22'ye kadar kısılabiliyor. Sadece 614 gram ağırlığındaki lens kolay taşınabilir ve hareketli çekimler için ideal. Lens, Sony E-mount, Micro Four Thirds, Nikon Z-mount ve X-mount'lar ile uyumlu. Ayrıca nötr ve mavi olmak üzere iki farklı ışık yansıması seçeneği sunuluyor. Typoch Symera-C Lens serisine ultra geniş 21 mm T1.5 lensini ekledi. Bu lens 28 mm, 35 mm, 50 mm ve 75 mm'den oluşan setin 5. üyesi olarak yerini aldı. Hafif ve kompakt tasarımıyla dikkat çeken lens yalnızca 78.6 mm uzunluğunda ve 491 gram ağırlığında. Thypoch'un hikaye anlatıcı serisi olarak tanımlanan bu seri fotoğrafçılığın gerçekçiliği ile sinema dünyasının yumuşak estetiği arasında bir denge sunuyor. Lens kromatik sapmayı minimuma indirerek sinematik hikaye anlatımında kullanılmak üzere doğal dokular ve yumuşak bokeh sağlıyor. 21 mm T1.5 lensin öne çıkan özellikleri şöyle: 16 diyafram bıçağı ile pürüzsüz ve yuvarlak bokeh sağlıyor. 210 derecelik bir fokal açısı var. 67 mm filtre çapına sahip. 0.23 mm minimum odak mesafesi serideki en yakın netleme kapasitesine sahip. Lens 2 asferik, 3 düşük dağılım ve 3 yüksek kırılma endeksli element içeriyor. Bu sayede parlamayı ve kromatik sapmaları azaltırken doğal dokuları ve çözünürlüğü koruyor. Hafifliği ve kompakt yapısıyla lens DJI Ronin 4D gibi ekipmanlarla aksiyon çekimleri ve dar alanlarda yapılan sahneler için ideal. Blackmagic Cloud aylık depolama ücreti 1 TB için 30 dolardan 15 dolara düşürüldü. Neden indirim yaptılar? Veri merkezi altyapısındaki geliştirmeler sayesinde fiyatlar kalıcı olarak indirildi. Hizmet özellikleri DaVinci Resolve ile ekip işbirliği ve kamera kayıtlarının buluta senkronizasyonu, yerel depolama ya da Blackmagic sunucularına saklama seçenekleri. Bu indirim daha fazla kişinin Blackmagic Cloud'un esnek iş akışlarından faydalanmasını hedefliyor. Canon RF APS-C kameralar için Sigma'dan 4 yeni AF lens. Sigma, Canon RF APS-C sistemine 4 yeni otomatik odaklama lens ekleyerek bu kullanıcılar için uzun zamandır beklenen 3. parti seçenekler sundu. Daha önce Canon RF mount seçeneklerine sahip 3. parti lenslere karşı sıkı bir kontrol politikası vardı. Bu duyuru sistemin esnekliğinin artmaya başladığının göstergesi. Yeni çıkan lensler şöyle: Sigma 16 mm f1.4 DCDN Contemporary, Sigma 23 mm f1.4 DCDN Contemporary, Sigma 30 mm f1.4 DCDN Contemporary, Sigma 56 mm f1.4 DCDN Contemporary.
Atomos 11.13.0 Firmware Update'ini duyurdu. Atomos Ninja Ultra, Ninja 5 Plus, Shogun Connect ve Shogun Ultra cihazları için yeni bir firmware güncellemesi olan Atomos 11.13.00'ı yayınladı. Bu güncelleme özellikle Canon EOS C80, R1 kameralar için HDMI RAW 6K modlarını destekliyor. Ayrıca Canon EOS C80 için SDI dosya adlandırma desteği de içeriyor. Mofage PL Mount lensler için tasarlanan Poco Drop-In filtre adaptörü serisine yeni aksesuarlar ekledi. Bu yenilikler arasında Pro Duo Stack filtre sistemi, uzaktan kontrol edilebilen CPL filtresi, sert filtre kutusu ve düşük profilli bir destek yer alıyor. Bu filtre setini Octostore'da bulabilirsiniz. Poco Drop-In filtre adaptörünün özellikleri: Mofage Poco ilk kez 2022'de tanıtıldı ve uygun fiyatlı ve çok yönlülüğü sayesinde kısa sürede ilgi gördü. Adaptör PL mount lensleri aynasız ve sinema kameralarına bağlamanın yanı sıra arka filtreleme sistemi sunuyor. Sony E-mount, Canon RF Mount, Nikon Z Mount, Leica L Mount ve yeni eklenen Kinefinity Kine Mount gibi değiştirilebilir kamera mountları mevcut. Mofage'ın Pro Duo sistemi filtre yuvasına aynı anda iki filtre yerleştirmenize olanak tanıyor. Bu filtreler arasında şunlar var: FSND 03, 06, 09 ve 1.2, Glimmer Glass 1/4 ve 1/8, Standard Kit FSND 03, 06, 09, 1.2 ve 4 adet Pure Clear filtre içeriyor. Advanced Kit'te ise standart kit içeriklerine ek olarak Glimmer 1/4 ve 1/8 filtreleri sunuyor. CPL filtresi ve diğer aksesuarlarına bakacak olursak yeni eklenen CPL filtre yansımaları azaltma ve gökyüzü vurgularını arttırma gibi özellikleri sunuyor. Ayrıca 0.8 mod dişli sistemiyle follow focus motoru kullanılarak da uzaktan kontrol edilebiliyor. Bu videoda şimdilik bu kadar. Bir sonraki Okto Gündem videosunda görüşmek üzere. Görüntüleme teknolojileri, prodüksiyon ve yayıncılık alanındaki yenilikleri takip etmek için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, iyi çekimler.